Evet arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizinle Avusturya ikinci bölümde karşınızdayız. Empire Total'lar. Söyleyemedim. Birinci bölüm şu an kırpılıyor, hazır olacak. Ya, intro falan eklenecek. Şurada bir ordu var, tamam, evet. Silahlar var. Aa, ben bu hatta Osman Paşa var. Şimdi bakalım Osmanlı'ya ne yapacağız? Şimdi iki tur sonra buradaki askerler iyileşince Transilvanya'dan ya da Macaristan'dan getireceğim garnizonlarla garnizonu yapacağım. Sonra Bulgaristan'ı, burada Bulgaristan'ı ya da direkt şu orduyla Bulgaristan'ı mı alsak? Buradan şu ordulardan Bulgaristan'a ve İstanbul'a gireceğiz. Alacağız işte. Hani belli bir plan, hiç sapma yapmadım. Ha, burada asker varmış. Ordu. Ha, iyiymiş milis. Bunlar yeter şeye. Aa, bu orduyu dur o zaman şunlara takviye verelim de garnizon yapalım. Tamam, çok kolay. Macaristan'a kaç birlik yeter? 2 birlik yeter. Tamam. Şimdi şurada garnizon bir kuralım. Şunları Sofya'ya doğru bir yola götürelim. Çünkü Sırbistan işte, Sofya demişim. Sırbistan bize lazım. Tamam, damat Ali'nin ordusunu gözlüyoruz. Aslında şu adamı mı suikastlastırsam bakayım. İbrahim Hüsrev. Tıkla. Deneyelim. Aa, suikastımız bir işe yaramıyor. Yok yok, bir dahaki tur. Bu tur yapamadı. Bir dahaki tur şu İmam Hüsrev. İbrahim Hüsrev işte. İmam Hüsrev demiş. Bir tane daha Cansum olması lazım. Koç. Nerede o? Aynen. Radulf. Sen evet. Şu Osmanlı topraklarına doğru. Tamam. Bunlarla suikastlarımızı yapmışız. Ordularımız gitti gideceği kadar. Ha, şurada topladığımız filolar vardı aynen. Donanmamız çok fakir. Şimdi bir donanmaya gerek var mı? Bir bakayım maliyetlerine göre. Ama maliyetleri, upkeep'leri ucuz. Ben bunlarla en azından iki birim burada, iki birim de orada yetiştireyim ki bir. Çünkü donanmaya önem verelim. Yani hafif hafif bir donanma lazım olur. Mikrofonu biraz daha yaklaştır ben. Hafif bir donanma lazım. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. 3. Burada da 2 var. 5 birlik bir donanma. 5 birimlik bir donanmayla, çünkü donanmanız olmazsa çok zayıf olursunuz. Nevi'ye bakalım. Oo, bunlar light galley. Ben bunları yenerim. Aynen. Bir de komutanları var. Bizim komutanımız yok.
Şimdi ordularımızı falan götürebildiğimize kadar. Şimdi şu kuzey bir orduyu buralara alınca burada bir ordu bıraktırmak zorundayız. Bir ordu şurada kuralım. Yani şu kuzey, çünkü şurası özellikle riskli bölge şu. Şöyle Transilvanya ve Silisya'da bence şuraya bir ordu, yani mesela şu Saraybosna'daki orduyu oraya kuzeye koyacağım. Tabii şu savaş bitsin bir. Saraybosna'da halk kötü durum. Kötü durumlar var. Kötü durumlar. Neyse o zaman Zagreb'ten iki birim buraya yetiştirelim. Zaten başlarında general ve süvari var. Oraya koyarız onları artık. Aslında şu irregular'ı koyalım. Tamam, onu bir şekilde halledeceğiz. Geçelim diyelim hemen. Bakalım neler olmuş. Bakalım. Osmanlı'dan bir ordu toplamasını bekliyorum. Özellikle yaş, yani yaştaki ordusunu Sofya'ya getirir. Orada şuradaki askerlerle takviye edip bir İcarel ve eski ordudan bir birimde top eklerse bir ordu kurmaya çalışacaktır. Tabi biz Eguemon Savayan'la Damat Ali'yi yenersek Sofya'yı zaten direkt alırız. İstanbul'da alırız. Ah, hızlandıralım. Polonya kimle savaşta? Osmanlı'ya mı Rusya'ya doğru gidiyor işte. Osmanlı zaten Rus savaşında olduğu için İyeşi'den kıpırdayamaz. Ben size adam gibi bir anlaşma önereceğim. Kabul ediyorsanız edin. Request Alliance karşında ben size Military Access in the Field bir de Payments 260 ödeme yaparım. Hani 260 ödeme yaparım. Çünkü yapabileceğimiz başka bir şeyimiz yok. Aa! Agree oldu. Courland. Bunun bayrağı yok. İttifak bence işimize yarar. Özellikle Polonya, çünkü müttefik olunca bize saldırmazlar. Ki Osmanlı'nın savaş... <laughs> Yani bence biraz aptallık. Bu ne ya? Adam tek kılıçlı birliği. Önüme atma. Three agreement. Aa, çok iyi. Para veriyor üzerine. Çok iyi. Ticaret anlaşmaları benim için zaten avantajlı bir şey olduğu için hazinemizi dolduruyor ticaret anlaşmaları zaten şu an. Şu limanları da, ticaret limanlarını da devreye sokalım ki ha bir şeyler para kazanmamız lazım bizim ticarete. Zaten dünyada ticaret ağı var. Hindistan'dan şöyle Ivory'e, Pasifik'e dağılıyor oradan da. Daha ticaret borsasını da takip edeceğiz. Şu askerler çok şekilli ya. Buz renginde.
Evet, bakalım durumlar nasıl? Workers on strike. İşçiler sokağa çıkmış. Allah belanı. Aa. Ajanımızı asmışlar. İntikamını alalım. Evet. Of, böyle intikam alırlar. Radulf çabuk çabuk Radulf. Aynen. Öyle şeye öyle şeye böyle cevaptır. Aynen, buraya governance residence inşa ederek halkın mutluluğunu sağlayalım. Bir tane pikemen bize yeter bence. Orada zaten aynen bir ordu yetişiyoruz. Direkt şunlara dalın. Ya bence direkt yani of ezeriz. Kim kayıp verdi? Bu kayıp verdi. Şu ordudan da ya yaraları tedavi ederken kötü oldu. Mesela Allah'tan büyük bir kayıp yani yaşayamadık. Yani yaşamadık, yaşayamadık nedir ya? Manyağım. Şimdi şuraya 135 kişilik ordu. Onarımlarını yaparım da ben savaşa hemen çıkarım bir tur sonra. Çünkü büyük kısım tamir olacak. Gunter Weichray. Sen şuraya doğru gel. Aynen. Çünkü siz bir tur sonra Bulgaristan boşalacağı zaman burada ne diyor? Masked Prisoner Dies. Bastille hapishanesinde bir adam ölmüş. King French Louis. Biliyorum ben bu hikayeyi. Şey biliyorsunuzdur. 3 silahşör. Orada da geçiyor. Louis. Evet. Mesela bu o kadar önemli değil. Bu orduyu şimdi şehre sokup asayişi sağlayalım. Osmanlı'ya aslında Osmanlı'ya doğru şuradan Sofya'ya doğru yola çıksak durun. Bu orduyla Sofya'ya hemen gireriz. İstanbul'a 3 tur alır. Sofya'dan gidip. Bu ordu Sofya'ya kaç turda gider? 2 tur. Bu da kasar. Ama bu iki turda Sofya'ya gelene kadar bize de rescuement'lar veririz. Ben de Sofya'da da bir garnizon bırakırız artık. Yani. Saraybosna'daki orduyu yukarı kaldırmak istiyorum da savaş bitsin yukarı kaldırırız. Bu arada şu donanmayı kuralım. 3. Gelen parayla Rescue Denemerel. Waterlands sana donanmayı emanet ediyoruz yani. Aslında kötü bir korku aslında ama ne yapacağız? Şimdi 289 gelir. Evet. Çok dandik. Ticaret gelirimizi arttırmak için çalışmalıyız. Yani aslında ticaret... Aa, Britanya ile ticaretin yolu açılmış. Request Trade Agreement. Bunlar para veriyor üzerine biliyorum. Yani denedim. Denenmiştik. 500 verirler.
Aa 410 tamam, o kadar da hani büyük bir para indirimi istemedi. Zaten istese de verecektim. Şu devletler ticaret. Aslında United Province, bunlarla ticaret fazla müttefikimiz var ve güzel müttefiklerimiz var. Polonya, Litvanya, Prusya'ya karşı eğer Prusya onlara savaş açarsa biz de desteğe gitmek zorunda kalabiliriz. De Prusya çok pasif oynamıyor mu? Yani normalde benim bildiğim Prusya astığım astık, kestiğim kestik oynar böyle çık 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 çık. Böyle şey her yeri alır. Kimlerle? Aa, Prusya hiç savaşa girememiş. Mantıksız. Minörlerle bakalım ticarete. Şu Kırım Hanlığı hani hayırdır, zaten Berberilerle savaştayız. Kırım'a bir barış teklif edelim. Request peace karşılığında yani barış. Abo ya manyak bunlar ya. Ben Osmanlı'yı aradan çıkarınca bunlar ne yapacak yani. İntikamını aldığımıza göre Radulf'u nereye götürelim? Radulf şuna suikast düzenlemek kalsın ama olur bence Radulf. Macaristan'da yani oralar bana yeter. Biraz bütün orduları güneye koyunca biraz sıkıntı olur gibime geliyor şimdi. Ama iki Prusya ile de müttefiklik bir biraz mantıklı gibi. Biraz para veririm üzerine, bir de military access verirsem Prusya'da müttefik alırsak işimiz sıkıntı olmaz çünkü Prusya bu tur ya küçük bir Alman beyliğine ya da bize dalabilir. Polonya'ya dalmasın. Aslında ikisiyle müttefik olursam kötü olur. Ben abo Damat Ali geliyor. Neyse, Damat Ali'yi bence yenebilir oradaki ordumuz. Ama topçu falan göndermeyi unuttum. Neyse artık. Spain Sour. Damat Ali'ye yenilirsek Transilvanya'yı kaybederiz. Ki bence kötü. O yüzden Iaşi'yi alalım hemen. Saatime bakayım. Oo, 10 dakika olmuş bile. Artık videoları 20 dakika yapacağım. Kırpması çok uzun sürüyor zaten, sıkıyor beni. Yani video sıkmıyor. Kırpması falan sıkıyor. Yüklemesi, kırpması. Oo yavaş. Bavarya ne yapıyorsun Bavarya? Savaş açma. Ya abi arkadaşım sen para mı istiyorsun? Yürü git. Yürü git. Siktir.
Agent Rescued Silisya'da güzel aslında. Ticaret yollarımızı yağmalamışlar. Ring Bayonet ha. Karbine'ye geçmeden önce şu Drill School'u açarsak yeni adamlar geleceği için Drill School'u açalım. Şu kişi Drill School'da çünkü şey geliyor. Light Infantry Doctrine diyor. Oo, Jaguars. Ama yine de buna ihtiyacım var. Çünkü Light Infantry basmamız lazım. Karabine. Bunlar da iyi. Karabine. Grenadier. Çok adam gelmeyecekmiş. Bence o yüzden biz bir karabiner araştırması yapalım. Sonra şu military'e gireriz. Zaten Osmanlı topraklarının okul kıtlığı var. Onu unutmuşum. Aslında burada bir kasaba falan olacak mı yakında? Villages are not diyor. Villages are not. Peki şu Viyana'da bence olur. Viyana. Aa. Bu kadar fakir mi ya? Neyse durun durun şimdi. Evet, Sarajevo. Ya kışla inşa edilebilen yerler için o drill falan çok. Aa! Burada o zaman rescuement. Aynen. Bizim askeri üstümüz Prag'la burası. Yani Prag'la Viyana. O zaman Prag'da bir kuzey ordusu kurabiliriz de rescuement'lardan fiyatlarına bakalım. 280 pahalı ya. Gelirimiz artacak giderek de. Aa, onu unutmayalım hemen hemen hemen. Belgrad'daki ordu zaten direkt Sofya'ya. Bu sırada şuradaki askerleri şöyle. Ha, teslim olun. Siz bilirsiniz. Çok iyi, iyi gidiyoruz. Şimdi burada bir iki tur dinlenelim. Oo, tecrübeli. Bir iki tur dinlensek çok bence güzel olacak. Çünkü bir iki tur. Aslında iki tur dinlenelim de şu orduya biraz takviye verelim. Takviye sayısı bence az değil de. Ya Guevon Savoyen. Savoyen. Şimdi aynen. Şu milis ordularının bir kısmını terhis edeceğim. Oradan yeni bir ordu kurmak için kuzeyde çünkü. Ya da bir kısmını gönderirim topçularını falan. Çünkü ordu lazım bize yeni. Çünkü güneyde zaten aslında İstanbul'a kadar alırsam benim işim rahat. Yani Sofya'da zaten orduyla çok rahat hareket ediyoruz. Durun, Sofya'dan İstanbul bir tur. Evet, Sofya'dan İstanbul bir tur. O zaman iyi olur işimiz. İstanbul'u hemen alırsak seri muhteşem güzel gider. Şimdi Belgrad. Evet. Şimdi Osmanlı ordusu.
Osmanlı ordusu. O milis. Biz alabilir miyiz? Alırız. Topçuları yok. Tabi general daha mı koysam? Durun. Zaten bir tura gelir anca. Ama asker basalım. Yine ben bir general daha koyayım. Aynen. İçim rahat etmeyecek. Aslında maliyetleri çok geçmemeye çalışıyorum. Gelir öyle güzel gidiyor şu anda. Şimdi para suyunu çekmesin hükümette. O yüzden geliştirmeleri yapalım. Paraya kıyacağım. Geliştirmeleri yapacağım. Zaten kalıcı olduğumuz için her yere geliştirme yapmamız lazım. Her yerde kalıcıyız. Bir yere satmayacağız. Şimdi. Aslında o İstanbul'u aldıktan sonra hemen kuralım. Her yere bina kuralım. Çünkü bu binalar işimize çok yarıyor. Transilvanya topraklarına girmiş, dağları aşmışlar. Ne yapacağız? Aslında onları orada şu an bozguna uğratıp Yaşı'ya yürüyebiliriz. Ama bir de şimdi gireriz, yeniliriz falan. Kötü olur. Ay, ben bekleyeyim. Katolikizm. Katolizm. Buraya şöyle. Aa, Prusya ile müttefiklik hemen. Hemen Prusya ile müttefiklik yapalım. Hem böylelikle iki devlet arasındaki müttefikliği sağlarsam orada Almanlar yani bir savaşı engellerim, çok iyi olur. Request Alliance, Military Access in the Fiend. Bir de Payments yapıyorum. Hadi 119. Zaten 119. Aa, kabul etmedi. Biraz daha fazla yapsam belki kabul eder de. Alliance, Military Access, Infinite, Payment, Payment, Offer Payment is 619. Bize kabul eder. Aa. O zaman Prusya bize dalacak demektir. O yüzden hemen Kuzey Ordusu. O zaman ne yapalım, ne yapalım? Prusya'nın askerlerine karşı. Aslında Osmanlı'nın donanmasına dalabilirim. Bakayım. Nurettin Karakaçı. Donanma niye buraya ilerlemiyor? Ben onu anlamadım. Hayır yani anlamadım. Neyse şuna dalalım. Ticaretimizi geliştirmemiz lazım. Kimse bizim ticaretimize saldıramaz. Aa! Ticaret. Trade. Çok az. Özellikle Fransa'yla ticaret yok. Other Gods.
Bunlarda bir sıkıntı var. Ne olduğunu biliyorum. Çiftlik. Bak, çiftlik ürünlerine de önem vermemiz lazım ki üretebilelim çiftlik ürünleri. Aynen, onlarda sıkıntı var. Odur gaz. Vallahi imzaladığımız ticaret anlaşmaları fazla. Aslında çiftliklerimizin çoğu imar edilmiş. Mamur. Bayındırlık. Şimdi o zaman ben yine de şurada bir rescuement'larla 2, 1, 3, 4 bir demi kanonla 6 birimlik bir ordu kurayım. Şuna at getirteyim. Hani at getirteyim bir 4 tabur, 2 tabur. At getirteyim. Çünkü bunlara ihtiyacım var. Şimdi kuzeyde bir ordu kuralım. O 10'luk. Yani 8'lik oldu. Aa, Zagreb ordu. Oo, Zagreb'de çok fazla asker var. Zagreb'den 2 askeri, hatta 4 askeri şöyle tut. Şuraya kuzeyde kuracağımız orduya götür. Praga. Bohemia yani. Çünkü bu kuzeyde ordu kuralım. Zagreb'de fazla asker bırakmayalım. Şu Sarajevo ordusunu general şu kadar milis kuvvet bence yeter. Değil mi? Yani yeter gibi geliyor bana. Sonra bir süre sonra vergiyi kestik zaten vergiyi. Halk vergi kesince aynen isyan etmiyor. Zaten Katolik halk olduğu için. Şimdi ne yapacağız? Evet. Amaç. Atina'ya. Go to the Atina. Atina'yı alırsak Osmanlı'ya büyük bir darbe vururuz. Atina, İstanbul düşerse Osmanlı Balkanlarda bir iaşeye sahip olur. Belki Transilvanya'yı alır. Ama Osmanlı Transilvanya'yı alırsa zaten tutunamaz şimdi. O yüzden bakıyorum saate. Evet arkadaşlar. Şimdi turu yapmadan, çünkü videoyu kesmem lazım. O yüzden hadi görüşürüz. Yani bitirmek istemiyorum ama yakın zamanda yeni bölümler gelecektir. Bunu da keseyim. Hadi görüşürüz.